Herkese merhaba arkadaşlar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Buraya oturdum. <laughs> Oturarak açılış yapıyorum çünkü çok yoruldum. Görmüş olduğunuz gibi mutfaktayım. Mutfaktan çıkamadım bugün. Çünkü bugün davetsiz bir misafirim geldi. Evet, Ciklet de burada. Ona da selam vermek istersiniz diye düşündüm. Bugün davetsiz bir misafirim vardı. Instagram'dan paylaştım. Balkonuma böyle kocaman bir böcük gelmişti arkadaşlar. Kapkara bir böcek. <laughs> Aşağıya Instagram hesabını bırakayım. Oradan da böyle vlog çekemediğim günlerde oradan da yine aktif olduğum oluyor. Değil mi Ciklet? Kocaman bir böcek vardı. Hmm. Ay kocamandı. Ciklet'i direkt içeri götürdüm. Hemen elime aldım. Raid vardı böyle. Sinek spreyiymiş o da. E ondan sıktım. Böyle böcek can çekişti ama ölmek bilmedi yani. Saatlerce durdu durdu durdu. Bir de bende böyle takıntı var. Hani e, belki duymuşsunuzdur. Şu kara böcekler e, bir süre sonra böyle yumurtalarını bırakıyorlarmış. Öldürmek gerekiyormuş. Öldürdükten sonra da orayı böyle güzelce yıkamak gerekiyor. Temizlemek gerekiyor. Dezenfekte etmek gerekiyor. Her neyse e, ben de tabii elleyemiyorum. Kapıları falan kapattım. Hani içeri girmesine korktum. Allah'tan balkondaydı böcek. E, ondan sonra komşumun bir avlu var. Sağ olsun o geldi. Dedim, e, onu hemen zillerini çaldım. E, böcek var. Hemen dedim bana dedim bir operasyon lazım. Samet'in gelmesine de bayağı vardı. Sabah çünkü yaşandı bu olay. Çocuk geldi sağ olsun, abla dedi hemen dedi burayı dedi dezenfekte et. Hemen öldürdü böceği. Allah ben de çığlık çığlayım böyle ama hiç dokunamam hayatta. O da peçeteyle aldı attı sağ olsun. Ee, yani öyle bir badire atlattık. Ondan sonra tabii ben durur muyum? Önce orayı böyle bir kolonyaladım. Kolonyaları döktüm döktüm döktüm. <laughs> Ay komediydi vallahi. Bir yandan da yemek var. Ona bakıyorum ocakta. Göstereceğim size birazdan. Pert olmuş bir şekilde açılış yapmışım yalnız ha. İşte her neyse şöyle göstererek konuşayım size de.
Şöyle olay tam
Tam şurada yaşandı arkadaşlar. <laughs> Şurada böceğin üstüne fısfısları sıktım sıktım. Tabii bu yeni halı bakın. Diğer halı yıkandı. Hatta şöyle banyo paspasım vardı, onu da yıkadım. E, buraları komple sonra kolonyaladıktan sonra domestos'u getirdim. Burada da makinem olduğundan dolayı yıkamak çok sıkıntılı burayı. Bir taşındığımda yıkamıştım. Makine yoktu, boşken yıkadım. Normalde siliyordum, yerleştiriyordum. Ee, şurada tam gider, gider de tam şurada bakın, tam makinenin ayağının altına denk geliyor. O yüzden yıkamak da çok fazla istemiyorum böyle hani gitmez su bir şey olur diye. Her neyse bugün böcek manasına bayağı güzel yıkandı buralar. Her yeri dediğim gibi dezenfekte ettim. Şurada da benim balkon çitim vardı biliyorsunuz. Şu, bunu da söktüm. Bu da leş gibi toz olmuş. Bunu da bir yerde e, Samet gelsin de şunu yıkamak istiyorum ama ışıkları sökemedim. Ay bakın hep böyle pislikler, çöpler dolmuş. Yani bunu da tekrar taksam mı takmasam bilmiyorum ama güzel de görünüyor. Böyle kahve storiesi atarken yağmurda falan güzel de görünüyor.
Ama bu olduğu zaman da cam silemiyorum yani. Bunu çıkartmak lazım. Ondan sonra camı silmek gerekiyor. Bilmiyorum, bakalım Samet'le bir konuşalım. Takarsak yine takarız. Yine güzel görüntü oluyor burada. Yeşil yeşil oluyor. Ee, işte burasının hali böyle. Her şey komple yıkandı, temizlendi. Hatta şu cam silim de orada duruyor. Ben de bugün e, aslında şöyle bir niyetim var. Girişmişken hazır bu işlere. Ee, küçük odanın ve yatak odasının camını silmek istiyorum. Bakalım nasıl olacak göreceğiz. Bu arada da hemen dolmamı yaptım sonrasında da. Dolmalıklarım da böyle birkaç tanesi çürümüştü. Hatta kapakları çürümüştü. Onlara domates koydum. Gittim aşağıdan da manavdan tekrar yine böyle dolmalık biber aldım. Ee, biraz burada böyle fokurdasınlar. Hemen fırına atacağım. Vallahi hiç işim bitmedi bugün arkadaşlar.
Yalnız bugün
Bugün yine cam silme videosu olacak. Mutfaktan hiç bu taraflara ben gitmedim. Buralarda ne var ne yok bilmiyorum vallahi. Salon zaten topluydu. Dün çok iş yapmıştım. Salonda böyle dağınık bir şey yok. Bakın şöyle göstereyim size de. Yapmam gereken camlar, salonu belki başka zaman yaparım. Başka gün yapayım diyorum. Şu arka odalardan başlamak istiyorum. O yüzden öncelikle yatak odası ve küçük odanın camını bugün halledeceğim. Neden e, bekliyorum? Çünkü Samet'i bekliyorum. Perdeleri çıkarması lazım. O sırada hemen perdeyi atıp o makinede yıkanırken ben de o sırada camı silmek istiyorum. İnşallah bakalım silersem sizler de bana, bana eşlik edeceksiniz bugün. Şimdi ben dolmalarımı fırına atayım arkadaşlar artık. Fırında da birazcık pişsinler. Ondan sonra akşam yemeğimiz hazır. Burada da darı haşlamıştım. Daha onun kapağını da açmadım. İki tanesini o gün haşladım. Hemen iki tanesini de bugün haşladım. Ee, öyle. Şimdi bakalım yemeğimizi fırınımıza verelim. Daha sonra tekrardan kamerayı açarım sizlere. Dolmalarımı pişirdim ve markete gittim geldim arkadaşlar. Şimdi şöyle birazcık bir şeyler alayım dedim. Evde bir şey kalmamış. Cips aldım ketçaplı. Bunu Samet seviyor. Bunu da ben seviyorum, böyle yoğurtla yemek için güzel oluyor. Birazcık içecek aldım. O kadar dev alışveriş yapıyoruz ama ay ortasında yine böyle her şey bitiyor arkadaşlar. Yani tek tek almaya tekrardan gidiyoruz mecburen. Bir tane kola, bir tane de şöyle yedi gün aldım. Ay içim öyle bir yandı ki daha, çünkü cam silmeye devam edeceğim için bugün birazcık enerji depolamam lazım dedim. Bir de şöyle Halley aldım. Evet Cikletciğim. Şöyle direkt yere attım kendimi. Yine size yerde gösteriyorum alışverişimi. Şöyle küçük bir peynir aldım. Aknaz krem peynir. Birazcık abur cubur. Yine böyle kekler. Pizza kraker. Kilo falan veremem arkadaşlar ben. Şöyle küçük sütlerden aldım. Ondan sonra şöyle yine biz şu gofreti çok seviyoruz.
Bir tane çubuk kraker. Bir tane yine Gürsüs'ün tulum peyniri. Bu çok lezzetli oluyor. Çoğu yere göre tulum peyniri en güzel olanlardan bir tanesi diyebilirim. Ondan sonra şöyle şu sucuğu da ben çok seviyorum. Bim'in tombik olan sucuk. Ee, bir de bu dilimli olduğu için çok rahat oluyor arkadaşlar. Yani tüketmesi de kaldırması da iyi oluyor. Buzluğa böyle poşetlere bölüştürüp buzluğa atıyorum. İstediğim zaman çıkarıp pişirebiliyorum. Ve şu yoğurdu da çok seviyorum. Bu da sizlere tavsiye olsun. Ee, bu normal yoğurttan daha güzel oluyor. Kaymaklı tava yoğurdu ve uzun bir sürede gidiyor. Son olarak da şöyle bir tane gong ve her gün bir tane sakız mutlaka çiğniyorum. Ben çok seviyorum sakız çiğnemeyi. Bir tane de falım aldım arkadaşlar. Böyle dört yüz liralık güzel bir küçük bir alışveriş yapmış oldum. Ee, bakalım beni kaç gün idare edecekler. <laughs> Dolmalarımı da göstereyim. Aa, buhar geldi. O kadar sıcaklar ki. Hemen şimdi dolmalarımı da çıkartayım. Çok acıktık. Samet de birazdan işten gelir ve birlikte yeriz. Evet, ben şimdi başlıyorum arkadaşlar. Gazam mübarek olsun. Hemen e, Samet'e söktürttürdüm bunları. Perdeleri Samet işten geldiğinde şu camın kirine bakar mısınız? Birazdan ama bundan hiçbir eser kalmayacak. Burası çamaşır astığım yer zaten. Bu odayı biliyorsunuz. Ben vakit kaybetmeden hemen şöyle sirkeli bir su yaptım. Önce dış camla silmeye başlıyorum. Bu camı bitirdim arkadaşlar ama ben de bittim. Biliyorsunuz. Yani bana temiz geliyor, parladı geliyor. Bu arada ne kullandığımı da söyleyeyim. Şöyle kovamın içerisine şampuan ekledim. Sirke ve şampuan gerçekten bir numaralı cam silme yöntemi. Ve şunu kullandım. Şu Clean cam temizleyici. Önce şampuanlı suyla güzelce sildim. Ardındansa bundan sıktım. Ve duruladım, kuruladım arkadaşlar. Gayet güzel oldu bence. De yıkanıyor bu arada. Yıkandıktan sonra da asılacak. E, perdesi takılma yeri de o kadar zor ki şuradan takılıyor. E, onu da bayağı bir zorlandı Samet çıkartırken. Camını silmeye geçtim. Hemen şu kısmı sildim. Dış kısmını sildim. Cam kaldı. Allah'ım o kadar çok yoruldum ki bakın şimdi. Evin hali darman duman. E, bir tane tül perde çıktı. Samet onu astı şuradan. Şu mis gibi oldu böyle ya. Bakar mısınız? Tertemiz oldu ve evin gerçekten odanın böyle havası değişiyor. Ben seviyorum ya perde yıkamayı, cam silmeyi ama çok zor geliyor. En sevmediğim işlerden bir tanesi ama yapınca da hoşuma gidiyor.
Burada da benim halının altında böyle puzzle'larım var. Dolabın üstünde de var. Hatta birkaç tanesi böyle buraya düşmüş. Bakın şuralarda birazcık tozlanmış. Şimdi kalın perdeyi de astıktan sonra ben e, camı sildikten sonra buraları da bir güzelce böyle çekip silmem lazım. Vallahi kendi kendime iş arandım gerçekten. Ama bunlar zaten bir şey değil bence. Asıl salonda ben mahvolacağım, pert olacağım. Neyse daha fazla vakit kaybetmeyelim. Bu da bizim gelin tuvalimiz. Şöyle göstereyim. Bir ara, bir ara böyle hep salonumuzda asılıydı. Daha sonra artık çıkarmıştık. Fotoğraf modası geçtiği için dolabın arkasında öyle bekliyor bizi. Şimdi ben dediğim gibi vakit kaybetmeden hemen suyumu da getirmiştim. Böyle şampuanlı sirkeli suyum var. Bezlerim, ekipmanlarım. Yine burası tabii çamur olacak sildikten sonra hızlı bir şekilde hemen burayı da halledip buranın da kapısını kapatmak istiyorum. Ve buranın da perdelerini makineye attım. Şu an çalışıyorlar. Aşkım şimdi perdeyi asacak.
Evet.
Perdeler de yıkandı. Allah iki cam çıktı aradan aşkım. Tutayım ben, geleyim mi?
Vallahi.
Ve yatak odasının perdeleri de takıldı arkadaşlar. Vallahi mis gibi oldu. Ben bu perdeyi Trendyol'dan almıştım biliyorsunuz. Çok uygun bir fiyata almıştım taşındığım dönemde. Yani bu kadar gerçekten hani kalitesiz olmasına rağmen hiç kırışmamış ve bembeyaz olmuş. Tabii şu an buranın ışığı çok iyi değil bizim. O yüzden hani net gözükmüyor ama mis gibi bir koku saldı evi. Ve e, perdelerim gerçekten kar gibi oldu. Camlarıma da dokunmaya kıyamam artık ben. Salon, salon kaldı sadece. Küçük odayla yatak odası da bitti. Vallahi o kadar rahatladım ki arkadaşlar, çok yoruldum ama değdi bence. Şimdi artık e, bugünlük bu kadar iş yeter. Sizlere de böyle küçük de olsa bir video çekmek istemiştim. Şimdi ben gideyim, darı haşlamıştım, ondan yiyeyim Samet'le birlikte bir yorgunluk kahvesi içelim. E, artık videoyu da burada kapatıyorum arkadaşlar. Umarım severek izleyebileceğiniz güzel bir video olmuştur. Yarın da inşallah e, salonun camına girişebilirsem ki bilmiyorum, e, bu gazla gidersem yaparım diye düşünüyorum. Birden girişirim inşallah yarın. Tekrar yeni bir video başlatırım. O zaman videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı ve bildirimler için zili açmayı unutmayın. Instagram hesabından beni takip etmeyi yine unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.